Hepinize merhaba Masterlar. Bugün yeni gelen üçlü şampiyon çekiliş mücadelesini oynayacağız. Ben şimdi mücadele şey beş yüz on tane kredi toplamıştım şimdi. Bir baktım sonra yeni mücadele gelmiş ama tabii ki o, o bir tur oynadıktan sonra bayağı bir süre bekledim sonra. Öyle şu an video çekmeye başladım. Bu arada Retro Royale gelmiş, onu da oynarız videoda. Desteğim bayağı bir maxladım falan filan. Neyse, uzatmadan haydi videoya geçelim. Bu yüklenirken abone olup like atmayı unutmayın. Haydi başlıyoruz. Tabii ki de kraliçe. Hepsi büyük büyü ama ben alev topunu tercih ediyorum. Yıldırım dodge'lanabildiği için. Burada zaten kıvılcım falan filan yok yani ben şoklamaların ihtiyacı ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum ve şu an büyücü burada bayağı bir iş yapar. Büyücüyü seçiyorum. Desteğimizi biraz hızlandıralım ama bence goblinler daha iyi çalışır. Bence havan yarım atak kartı olarak güzel. Bence havanla barbarlar iyi gider. Bence öfke de iyi gider. Öfke yanında oduncu çok iyi gidiyor. Ve haydi başlıyoruz. Karşımıza Nadem geldi. Nub'a benziyor çünkü ustalık ödülleri falan yani çok düşük. Hemen barbar atıyoruz. Adam tuzağımıza düştü. Hmm, adam bir de bayağı bir iksir kullanıyor gördüğünüz gibi. Noob demiştim. Benim isterim kuvvetlidir masterlar. Neyse şu an adam zaten oyun bitti gibi bir şey. Çok kötü oynadı. Öfke bir de atalım. Bayağı bir vurduk. Çok güzel. Bayağı bir iksir kullanmamıza rağmen. Yani demek istediğim bayağı bir iksir kullandık. Bayağı bir vurmak için. Şöyle oduncu atalım. Belki adam savunmayı bilmiyordur yeni bir oyuncu olduğu için ama savunacak kart varsa savunur. Evet ama bence mini Pekka'yı boşuna at. dört iksir dört iksir bence mini Pekka vurmayacak. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Şöyle bir şey atarsa barbarlar hemen. Yok, burada alev topu daha iyi gider. O vursun Valkür. Bence şöyle barbarlar atalım. Bayağı bir çalışacak çünkü gördüğünüz gibi aşırı fazla derecede çalıştı. O Goblinstein canavarı vurabilir. Sıkıntı yok. Az vuruyor zaten. Öfke basmayalım bence. İksirimizi kurtaralım şöyle.
Şimdi arkadan kraliçe ile atağa başlayalım. Evet, adam şu an ne yapacağım bilmiyorum. Şu an ideal olarak büyücü basalım. Evet, arkasına bir şey gelir diyor, böyle yaptım. Şöyle korumak için. Oo, bayağı bir iksir harcadı. Aşırı fazla. Çok iyi, havan basabiliriz. Adam şu an bayağı bir geride. İksirini iksirini çöplüyor. Evet, kulesini aldık. Tahmin ettiğim gibi. Çok iyi. Oo, <laughs> bu adam iksirini hep köklüyor ama. Bakın her karta bir de agresif deme diyorsunuz ya. Adam ama burada agresif oynuyor yani, biraz saçma yorumlar yapmışsınız. Yani evet, biliyorum agresif olmayabilir ama gene de yani demek istediğim gen yine de adam yani karşımdaki agresif kullanıyor. Siz benim ne dediğimi anlamak istemiyorsunuz herhalde. Ne dediğimi anlamak. Adam bir de gene dondurma attı sonunda. Oyun devam etseydi var ya, öyle bir iksirini daha çok kökleyecekti ki. Adama yüz iksiri verseler adam bir saniyede iksirini yok edecek. Neyse, şimdi Retro Royale moduna devam e- moduyla devam edelim videoya masterlar. Bu arada gördüğünüz gibi market falan filan daha çok büyüdü. Şunlar geldi. Tabii diğerlerini de alacağım çünkü kısa süreli ama daha param yetmiyor, yani jetonum ye- yetmiyor. Karşıma benimle aynı şeyi kullanan birisi geldi. on dört level ya, biraz sıkıntı. Tamam, tomruk yeter. Biz de mi şövalye atalım? Bence biz de şövalye atalım. Çünkü Dart Goblin'imi tanklamak istiyorum. O yüzden şövalye attım. Gördüğünüz gibi çok iyi. Bu yüzden Dart Goblin'imi tankladım. İki kere vuracak çünkü, evet. Goblin fıçısı da atalım. Adam da Logbait oynuyor galiba. Adamda da prens falan filan var. Adam bence Logbait oynuyor ya. Evet, emin oldum yani. Aha, adam niye Goblin çetesi attı be? Çünkü prenses yani yok ediyor. Hem de kuleye bağlanmadan hemen attılar. Evet, adam şu roketli herhalde Logbait oynuyor. Tahminimce. Çok iyi, o felaket kulesini aldık.
Gerçi pek bir şey fark etmiyor da şövalye falan attığımızda tanklayamaz bir şeyleri diye dedim. Goblin çetesi atalım şöyle. Tomruğumu sa- saklıyorum. Tamam. Şöyle bir arkadan tomruk atacağım. Biliyorum bir kere vurdu ama gene yani tercih meselesi benim için. Geç tercih meselesi ne alaka burada? Şu an bayağı iyi. Prenses ah. Bir kere daha vursa yuh diyecektim. Ama tabii ki de vurmadı. Oo, Dart Goblin'e bağla görmedi bir de. <laughs> Dart Goblin'i görmedi felaket kulesi. Şu an biz bayağı bir önlerdeyiz. Ah be ya. Dart Goblin'i atalım, zaten taklayacaktık. Hem prensesi öldürsün. Şöyle bir goblin fıçısı atalım Tomruk'la beraber. Çok iyi Tomruk. Hiç vuramadı prenses bir de üstüne. Şöyle top atalım bence ya, defansif. Süreler bitmeye başlıyor çünkü yakından. O şövalye zor olacak. Aa, adam roket döndürmeye başlıyor ama adam şu an iksirini kökledi roket atarak. Ve sekiz iksir yani yok. Aslında aa, bir tane goblin yapıştı oraya. Gördünüz mü nasıl? Adam X, adam yanlış oynadı, hata yaptı.